Merhaba herkese, iyi akşamlar. Anadolu Grubu günlük grafik. Ya şimdi şunu söyleyeyim. Bu bugünkü satış böyle çok konuşuldu. Çok merak eden var. İşte kimisi diyor ki enflasyonu. Hayır değil. Sabah daha dönerdi. O hareket sabah yapardı. Enflasyon açıklanınca yapmadı. Kimisi diyor ki Cumhurbaşkanı ile alakalı dedikodudan, ondan da değil. O dedikodu zaten gece yayıldı. Yine sabah negatif açabilirdi. Bugünkü hareketi bilmiyoruz. Yani neden oldu bunu bilmiyoruz. Onu söyleyeyim. Ben de bilmiyorum. Yani bir teorisi olan varsa yazsın valla, ben de şeyim. Yani bu şeyde olurdu çok. Pandemi döneminde olurdu bu tür hareketler. Orada V tırmanışını yaparken borsa özellikle kısa vade yüksek kar, o realize olurdu bir şey. Yabancı çıkışları falan da oluyordu zaten çok fazla falan. O hele yabancı çıkışları da çok böyle devre kestirdi. 100-120 tane bugünkü gibi senede devre kestirdi arka arkasına. Dolayısıyla ona benzedi biraz ama bizde şimdi çok bir yabancı da yok yani. O dönem yabancı payı çok daha fazlaydı. Yani kısa vade giren yabancılar var ama bugünkü çıkışta bir yabancı payı duymadım ben. Yani kimse öyle bir şey de söylemedi. Takaslarda yabancı da böyle belirgin şekilde azalmadı ama oldu geçti bitti. Neticede yukarıda kapattıysanız günü her zaman olumludur. Yani buna bakarız birinci olarak. Tabi burada bundan sonra Anadolu Grubu Holding'i ben birinde ayın yapmıştım videosunu. 1 Ekim olması lazım. Yani bir ay önce yapmışım. 50 günün üstüne çabalıyordu. Biraz alta çekildi falan. Sonra bir hacimlenmeyle beraber yukarı doğru bir trend içerisinde kısa vade. Olumlu bir trend. Önce onu söyleyeyim. 26 şöyle şurada 26'yı takip ediyorduk abi. 26-20 civarlarını takip ediyorduk. Orası kırılmış oldu. <coughs> O direnci geçtik ve 28'e uzandı. 28 ara bir direnç. Bundan sonra takip ederiz. Yani bulunduğu yer aslında ara bir dirençte kapattı. Bundan sonra takip ederiz. Yani buradan bir kırılım olursa yukarı doğru tekrar 30 lira bir sonraki direnç, 30'un üstü zaten en yüksek fiyatlama bölgesine girmiş oluyor. Yani 3-4 kapanış yapabilmişti 30-34 arasında. Yeşil olarak 3-4 kapanış yapabilmişti. Gün olarak daha fazla var da yeşil yok. <clears throat> Dolayısıyla hani o alana girerse yani en yüksek fiyatlama niyeti piyasanın en azından bekliyordur. Yani bir 34'e kadar orada bir alan açılabilir. O yüzden 28 şu anda bir ara direnç, tekrar söylüyorum. İlk yani şuradaki tırmanışta mesela orada bir soluklanmıştı. 28, 30 ve 34 olarak dirençler takip edilebilir. Kısa vade destek 26.88 26.80 bandı önemli. Yani bu şey için tabii çok aşağıdan maliyetlenenler için belki çok kısa vadeciler için önemli olabilir. Sabırlı arkadaşlar 25.50 bozulmadan tabii o dik trend bozuldu diyebilirsiniz. Yani 26.80'lerin altına kapanış yaparsa 850 kırılmış oluyor. Nihayetinde bir anahtardır en kısa vadeci için. Her zaman söylüyorum, en kısa akımların anahtarıdır. 26.88 takip edilir. Arkasından 25.50'ye de döner bakılır.
Dolayısıyla desteklerimiz de böyle. Bu hacim çok güzel. Bir ilgi alaka var. Artan bir hacim var tekrar. Birilerinin ilgisini çekmiş demek ki senet. Dolayısıyla onu da olumlu buluyorum ama çok ısınmıştır tahminimce ya ki yani 77 RSI'ye gelmiş. 77 RSI biraz sıcak bir bölgedir. Her an bir kar realizasyonunun başlayabileceğini bize söyler ki baktığınız zaman yani yıllar içinde o kısmı öyle çok fazla gelinmediğini de görürsünüz Anadolu grubunda. Şey de bu arada kırmızı olan RSI'nin ortalaması da şu an 68.72. 1-2 gün daha yükselebilirse o da muhtemelen aşırı alıma girmiş olur. MACD pozitif. Gösterge açısından sorun yok. Sadece aşırı alımda olması RSI'nin bir kar realizasyonu olabilir mi diye akla geliyor. Ama ne olursa olsun destekler kırılmadıktan sonra istediği kadar piyasa kar realizasyonu yapabilir. Destek kırılmadıktan sonra bunların hiçbirinin bir anlamı yok. Onu da tekrar hatırlatmış olayım. Herkese iyi akşamlar.